Ticaret Sanayi Odası'nın Şubat ayında bir seçimi var. E, işin güzel tarafı da aslında ne biliyor musunuz? E, birçok yapılanma içerisinde sizlerin adı çok geçiyor. E, milletvekilliği için adınız geçti. Aynı şekilde e, belediye başkanlığı için alternatif olarak adınız geçti. Genç olmanızdan kaynaklı ve başarılarınızdan dolayı. Son dönemde bir de e, Ticaret Sanayi Odası'nda da işte yapılan kulislerde adınızın da geçtiği söyleniyor. Var mı böyle bir düşünce? Aynı zamanda düşünceleriniz nedir? Hani e, yoksa bile başkanlık için fikirleriniz nedir? Nasıl bir gelecek bekliyor Ticaret Sanayi Odası'nda?
Öncelikle Düzce Ticaret ve Sanayi Odası Düzce'nin ekonomik yönden kalkınmasının önündeki en çatı kuruluştur diye düşünüyorum. Aktif, başarılı bir ticaret odası o kentin kalkınması yönünde, sanayicisinin ilerlemesi yönünde, işsizliğin önüne geçilmesi yönünde çok büyük bir potansiyel oluşturur. Dediğiniz gibi milletvekilliği olsun, belediye başkanlığı olsun birçok konuda basında ismim geçti. Bunlara e, seçime gireceğimden dolayı değil de halkımızın yatış, yakıştırmasından dolayı olduğunu düşünüyorum. Teşekkür ediyorum buradan değerli vatandaşlarımıza. Bizi o görevlere layık olan, layık gören vatandaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum. Bu bir de şundan kaynaklanıyor. Biz şu an anketler yaptırıyoruz. Gerek ticaret odasıyla alakalı olsun. Vatandaş artık genç yüzler istiyor, yeni insanlar istiyor. Yeni projeler üretebilecek, aktif, katma değeri yüksek, olduğu toplantılarda yön verebilecek, şehre yeni potansiyel katkılar getirebilecek insanlar istiyor. Bizler de bu doğrultularda benim şahsen kendim adıma Ticaret Odası Başkanlığı adaylığı gibi bir sürecim yok. Fakat ben de burada oy kullanan bir insanım. Benim de kendi grubum var. Kendi gruplarımızda çalışmalarımız tabii ki olacaktır. Fakat biz buradan neyi istiyoruz onu söylemek istiyorum. Düzce Ticaret Odası siyasetin en son bulaşığı kurumlardan bir tanesidir. Rica ediyorum ticaret odası seçimlerini siyasete bulaştırmayalım. Siyasete ticaret odasını alet etmeyelim. Çünkü paranın, ticaretin, ekonominin siyaseti olmaz diye düşünüyorum. Herhangi bir fikir yapısı olmaz diye düşünüyorum. Sağcı, solcu olmaz. Çünkü çıkar burada tektir, kar amacı gütmektir. Ticaret odasını bu şekilde korumamız lazım. Ve biz Genç Girişimler Kurulu olarak, şahsım ve yönetim olarak almış olduğumuz karar çerçevesinde grup listelerinde genç insanlara yer veren, gençleri meclise sokmaya çalışan veya gençlerden oluşan listelere destek vereceğimizi dile getirmek istiyorum. Biz istiyoruz ki Ticaret Odası Meclisi'ne genç insanlar gelsin, bayan girişimler, genç girişimler gelsin. Buradan da seslenmek istiyorum. Ee, oda seçimlerinde aday olmak isteyen genç arkadaşlarımız bizlere sorabilirler. Biz onlara gerekli desteği sağlayacağız. Cesaret edemeyebilirler. Fakat bir yerden başlanması gerektiğini düşünüyorum. Bu sene kazanamazsanız da bir dahaki sene yine bir adım önde başlarsın diye düşünüyorum. Ee, bu oda hepimizin odası. Her siyasi görüşten, her yaştan, her cinsiyetten insanın yer aldığı, katma değeri yüksek, şehrimize ekonomik yönden bir katkı sağlayacak, büyük yatırımları şehrimize sokacak, Geniş vizyon açısına sahip insanların bu mecliste yer alması Düzce'nin geleceği bakımından çok önemlidir diyorum. O yüzden tiyatro seçimlerine çok önem veriyorum.
Sayın e, Metin Büyük'ü de buradan e, saygıyla anmak istiyorum. Gerçekten iki dönemdir çok büyük e, hizmetlerde bulundu e, ve özellikle son dönemde saygı kazanmasında Ticaret Sanayi Odası'nın Düzce'de saygı kazanmasında kendinin emeğinin de çok olduğunu düşünüyorum. E, İnşallah daha iyi, e, daha başarılı ve bu e, taşınılan noktayı daha ileriye taşıyacak arkadaşların, abilerimizin, büyüklerimizin de buraya gelmesini temenni ediyoruz ve siyasetin katılmamı, karıştırılmaması gerektiğine ben de katılıyorum.